Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi üç yılı hepimiz için çok önemli. Tüm dünya insanları için de önemli, Türkiye için de önemli, benim için de önemli. Çünkü Mart ayı çok hareketli bir ay. Mart'ın özellikle yirmi üçü, Plüton'un e, Kova burcuna geçişi hem Türkiye'miz için önemli, hem benim için önemli, hem de tüm insanlık adına önemli. Sürprizler var efendim. Yani şöyle diyeyim, her ne kadar yükselenimiz Yengeç burcu olsa da biz yengeç etkisinden çok, yani yengeç aile yuva evimiz, e, toprağımız, e, milliyetçi yönümüz falan filan, ama Akrep burcu etkisini fazla alıyoruz. Neden derseniz bir bakın etrafınıza, hepimiz akrep, e, kadın erkek ilişkilerimiz bile Akrep burcu temalarıyla e, özdeşleşiyor. Yani onunla e, hareketleniyor. Şimdi Akrep burcundaki her şey bizi çok etkiliyor. Bir defa iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi birin son altı ayı ve iki bin yirmi ikinin tamamı neden bizim için önemliydi? Çünkü Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda, Güney Ay düğümü Akrep burcunda. Bunun iki e, burcun çakışması, e, güneşle e, ayın karşılık yapması, yani ay tutulmaları, güneş tutulmaları hepimizi gerdi. E, Boğa nedir? Dünyanın çalışma evi, para kazanma yeri. Akrep nedir? Dünyanın finans evi, finans yeri, miraslar, sigortalar, emeklilik, e, riskli yatırımlar, e, dışarıdan gelen paralar. Buralarda bir aksama oldu mu? Oldu tabii ki. E, kazancımızda bir sıkıntı yaşadık mı? Ç-, tabii ki o güneşle ayın çekişmelerinde, tutulmalarında hep beraber yaşadık. Şimdi bu artık e, Koç'la terazi aksına geçiyor. Ee, özellikle e, Mayıs ayında bir yoklama yapacak, Nisan Mayıs'ta, bir de Ekim ayında. Fakat Ekim ayına gelesiye kadar özellikle ve özellikle yirmi üç Temmuz'dan sonra bizim için daha bir nefes alır hale gelecek. Yani yirmi üç Temmuz bizim için, ülkemiz için çok önemli. Bize ne gibi sürprizler var? Bir defa sürprizler şöyle. E, Akrep Burcu'nun yöneticisi Plüton. Plüton e, önemli bir gezegendir efendim. E, iki yüz kırk sekiz yıl bulunur. Yani güneş etrafında dönmesi. Bir de güneşe çok uzak olduğu için cüce gezegen diyorlar. Bana göre Plüton hakkında çok şey bilmiyoruz. Tam araştırılmış değil. E, gizemli bir e, gezegen.
Benim için gezegen, yani onlar gezegenden çıkarsalar da benim için yüzde yüz gezegen ve çok da etkileri var. Şimdi Plüton neyi yönetiyor? Evet, Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni, fakat Akrep Burcu'nun o gizemli yapısını da oluşturuyor. Ve yeraltı madenleri o gizliyor. Uranüs evet depremler yaratıyor, ortaya çıkarıyor, çıkarmak için uğraşıyor, fay hatlarını tetikliyor. Uranüs'ün görevi o. Ama Plüton bunları saklıyor. Yeraltı madeni, petroller, e, kara elmas dediğimiz kömür, yani katı yakıtlar, her şey, doğalgaz. Yani çok mühimdir bunlar ve hatta denizde doğalgazın yandığını gördük. Şimdi suyun üstünde doğalgaz yanar mı? Yanıyor. Çünkü Plüton'un görevi bunlar. Ve denizleri tutan kim? Okyanusları tutan Plüton'dur. Yani sabitlemiştir. Akrep Burcu suyun sabitidir. Biz de aynı, gözyaşı çoktur Türkiye'de. Evet, her şeye duygulanırız, her şeye ağlarız. Hem yengeç etkisi var bizde, hem akrep etkisi var arkadaşlar. Kova burcu bizim nedir Türkiye olarak? Dördüncü evimiz, aile yuva evimiz. Evet. Kova burcu, e, Uranüs diyeyim. Kova burcunun yıldızlarına baktığım zaman Kova burcu yıldızları gökyüzünün kuğuları, gökyüzünün gökhanıdır Uranüs gezegeni. Uranüs gezegeni Türklerle çok bağlantılıdır arkadaşlar. Araştırın, eski atalarımızın mezarlarında daha önce giydikleri giysiler, askeri giysiler turkuaz rengidir. Turkuaz rengi Türkler için çok önemlidir. Ee, bize uğur getirir. Bunu unutmayın. Ee, ve Kova burcuna geçiş yapacak. Ne zaman? yirmi üç Mart'ta. Evet, yirmi üç Mart bizim için dönüşüm noktasıdır. Bu nedir? Aile yuva evimiz Kova evindeki değişimlere şahit olacağız. Çünkü Kova burcu böyle bir büyük süzgeçten geçirir. Herkesi alaşağı eder, orada büyük yıkımlar yapar ve reform üretir. Zaten Kova burcunun karakteri de reform üreten e, bir e, e, burç olduğu için, öyle bir takım yıldızı olduğu için Plüton'un burada olması çok öneme değerdir. E, ve yaşayacağız, göreceğiz. Ne zamana kadar? E, Boğa burcunun yıldızları çok olduğu için bunu dolanmak Plüton'a göre yirmi yılını alacak. Bazen bazı burçta on beş yıl kalabiliyor. Fakat Kova burcunda yirmi yıl kalacağı söyleniyor. iki bin kırk dört yılına kadar. Tabii ki sonra terazi bur-, şey pardon Oğlak burcunun son derecesine gelip bir rötuş yapacak. Hatta Oğlaklara ödül dağıtacak.
Ee, mühim olan bir de Satürn gezegeni, yani bizim dost geçindiğimiz bir Satürn gezegeni, e, üçüncü evimizi yöneten Türkiye olarak bu e, Balık burcuna geçecek. Yani üç, beş, yedi, on bir, dokuz o e, dereceler, şeyler, evler çok önemlidir. E, örneğin üç dereceler yakın akrabalar, arkadaşlar, kardeşler, sevdiğimiz, yani sohbet ettiğimiz, bir arada olduğumuz kişiler bizim Oğlak Burcu'dur. Oğlak Burcu'nun neyi yönettiğini biliyorsunuz, yani onuncu ev. Bizim e, hani okuyan kesimimiz yurt dışına gider genelde. Neden? Daha iyi kariyer yapmak için, daha iyi yücelmek için. Gözleri yükseklerdedir. E, artık Türkiye'mizde de bu gelişmiştir. Çünkü Kova burcunun zaten etkilerini biz görmeye başladık. Yani e, elektronik üretimlerde, e, yeni keşiflerde, yeni e, yani mühendislik gerektiren konularda e, bize bir yeni çağ açılmıştır zaten. Hele buraya da Plüton'un gelmesi burayı daha bir hareketlendirecek. Eski bildiklerimizi çöpe atacağız, atmayacağız tabii ki. Atalarımızdan getirdiğimiz, Plüton demek eski atalarımız. Eski atalarımızdan getirdiğimiz bilgilerin üstüne bir bilgi daha ekleyip daha yükseğe çıkmak. Ee, ve Balık burcu bizim sevgi evimiz, anlaştığımız yer, yani beşinci evimiz. Buraya da Satürn geçecek. Biraz burada bizi aşk, sevgi, yuva, çocuklar konusunda daha e, kısıtlayıcı olacak, daha ciddi e, yaklaşacağız her şeye. Hani son zamanlarda dağıtmıştık bayağı ülke olarak. E, haberlerden de görüyoruz, yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz. E, burada daha bir ciddiyet verecek bize, hepimize. Kadın olsun, erkek olsun, Satürn'ün bu ciddiyetliğini, kısıtlamalarını yaşayacağız. Yaşayıp göreceğiz. Kaç yıl? İki buçuk yıl. Ee, ve Koç burcu. Koç burcu bizim altıncı evimiz. Altıncı ev sağlık evi başta. İkincisi hizmet evi. Hizmet ettiğimiz yerler. Hizmet alanlarımızda sterilize olacağız demektir. Yani Jüpiter burada. Jüpiter e, Koç burcu bizim altıncı evimiz olduğu için buradan e, sağlık konusunda, hatta yurt dışından bizim ülkemize sağlık için gelenler olacak. Yani hastanelerimiz dolup taşacak. Ve Şiron da orada olduğu için söylüyorum. Çünkü Şiron'un orada olması bize sağlık konusunda destekler veriyor, şans veriyor. Jüpiter'in zaten şansını Mayıs'ın ortalarına kadar, yani on altısına kadar yaşayacağız. Sonra Boğa burcuna geçecek yine Jüpiter.
Hatta iki bin yirmi dördün Mayıs'ın on beşine kadar orada kalacak. E, iki bin yirmi dörde kadar e, partner olduğumuz, ilişkide bulunduğumuz, ortak işler yaptığımız ülkelerle iyi anlaşacağız anlamındadır. Yani Jüpiter bize e, kazancımızı arttıracak. Zaten Boğa burcu evrenin ikinci evi. Oradan bize özellikle büyükbaş üreticiliği, gıda, yani ülkemizde e, gıdaya çok önem vereceğiz. Hatta gıdayla uğraşmayanlar, tarımla uğraşmayan kişiler bile tarımla uğraşacak. Hayvancılıkla uğraşmayan kişiler bile hayvancılıkla uğraşacak. Çünkü burada Uranüs de olduğu için Uranüs bizi bu konuda tetikleyecek, yani cesaret verecek. Ve gelelim e, Boğa burcuna. Boğa burcu bizim yedinci evimiz, bunu bahsettim. Ve Merkür burada da retro yapacak. Bazı iletişim kopuklukları olsa da geriye dönüşler demektir. Aslında sadece iletişimi yönetmiyor Merkür, ticareti de yönetiyor. Bakın, ticari alışverişlerde e, geriye dönüşler, e, onun gibi bilgileri de e, atalarımızdan gelen bilgileri de bize sunacak yani. Çünkü Merkür aynı zamanda dört kez retro yapacak. Başta yılbaşını on dokuz Ocak'ta e, Oğlak Burcu'nda bir retro yapacak. Yani bizim e, kardeşler, yakın akrabalar, yakın temasta bulunduğumuz ülkelerle filan bizim bir aramızı e, düzeltecek. Bozsa da düzeltecek. Yani geçmişte bozduysa şimdi düzeltecek. Yani toprak gruplarında Merkür retro yapıyor zaten. İkinci retrosu Boğa burcunda yirmi bir Mayıs'la on beş Mayıs arası. Bu önemli. Ee, ve yine e, Başak Burcu, Başak Burcu bizim on birinci evimiz dedim ya, yani e, on birinci ev, beşinci ev, üçüncü ev, bunlar çok değerlidir. İletişim kurduğumuz yerlerdir. E, samimi olduğumuz, organize iş yaptığımız, birlikte olduğumuz, aynı fikre sahip olduğumuz kişiler demektir. Buradaki retrosu da yirmi üç Ağustos on altı Eylül arası. Ha, şimdi Venüs'ün retrosu. Venüs'ün retrosu bizim için önemli arkadaşlar. Ee, Venüs on Haziran gibi e, Aslan Burcu'na yerleşecek. Aslan Burcu'nda retrosu yirmi üç Temmuz'da başlayacak. Ha, şimdi Aslan Burcu nedir? E, kainatın beşinci evidir. Aslında altın madenidir orası. Büyük kazançlar, riskli yerlerdir. Nasıl söyleyeyim? Yani bir kumar oynarsın, hayatını feda edersin. Ee, bazen geri dönüşü iyidir, bazen de kaybedersin. Böyle bir yerdir Aslan Burcu.
Aslan Burcu bizim kariyer evimiz. Ha, burada risk alacağız demektir. Ama Venüs'ün de ım, desteğiyle. Şimdi Venüs'ün retrosu Merkür'ün ve Mars'ın retrosuna benzemez. Mars kavga ettirir, savaş yaptırır, mücadele ettirir ama Venüs şans verir. Jüpiter'in Boğa'da olması yedinci evimiz. Venüs'ün onuncu evimizde olması, yani ikili ilişkiler kurduğumuz ülkelerden, çevreden bize geri dönüşler olacak. Ee, yani e, bir tak daha yükseleceğiz. Ben arkadaşlar siyasi konulara dokunmuyorum. Sadece biz ülke olarak ne yaşayacağız onları söylüyorum. Hani bu e, farklı partiler gelir gider, onlar beni bağlamaz. Ben ülkemin ne durumda olacağına bakıyorum. Yani bunu hep birlikte başaracağız. Sürprizlerimiz şu. onuncu evimizden destek var, Venüs'ten. Venüs ne zaman gelmiştir? doksan doksan bir yılında, doksan bir yılı Aralık ve doksan yılında Aslan Burcu'nda retro yapmıştır. doksan doksan bir yılını hatırlayın. Şimdi gökyüzünün şu konumu aynı durumda değil. Yani doksan doksan bir yılındaki gibi değil. Çünkü her gezegen farklı burçlarda artık. Yani aynı kombin değil. Bunu unutmayalım. Yalnız Venüs aynı yere gelecek. Bu bize ödül verecek. Evet, sürprizlerini, mucizelerini lütfen bekleyelim. Not alın bir yere. Ne zaman? on Haziran'ı bekleyin. on Haziran çok önemli bir gecedir zaten. Öyle de bir filmi vardı, asla unutmam. Ee, ve Başak Burcu'nda neler oluyor onu anlatmıştım. Merkür orada retro yapacak yirmi üç Ağustos'la on altı Eylül. Ee, yani Ağustos Eylül'e dikkat. İletişim konusunda ağzımızdan çıkan sözleri biraz daha kibar olursak kazançlısı biz olacağız. Hatta bize geri dönüşler de olacak. Yani barışmalar da olacak ülke olarak, barışmalar da olacak. Ve Terazi Burcu. Terazi Burcu bizim ülke olarak on ikinci evimiz. Evet. Kadınlarımız hayallerimizi yıkabilir. <laughs> Hayallerimiz, yani hayallerimiz, düşlerimiz e, şeye, sekteye uğrayabilir. Öyle demeyeceğim efendim. Çünkü e, bu tutulmalar, evet, Terazi burcundaki ve Koç burcundaki bu gerilim tutulmalar, e, çünkü Venüs nedir? Bizim yedinci evimizin yöneticisi ve on ikinci evimiz yöneticisi. Bizim erkeklerimiz hep güzel kadın hayal eder. Hep işveli, cilveli, nazlı, e, güzel giyinen kadınlar hayal eder. İşte burada Güney Ay düğümü var. Bu Güney Ay düğümü bize bazen e, kazançlar da getirebilir, kayıplar da getirebilir. Buna hazırlıklı olalım.
Ee, yani güzel kadın imajımızı değiştirebiliriz. Biraz daha ahlaka, biraz daha karaktere yönelebiliriz. Böyle de bir sürpriz var arkadaşlar. Evet, ülke olarak hepimize bu iki bin yirmi üç yılı iki bin kırk dörde kadar, iki bin kırk iki, hele kırk iki benim hedefim ama göreceğiz mi o yılları bilemiyorum ama e, yani ülkemiz için çok iyi geçeceğine inanıyorum. Çok iyi hisler barındıracağımıza inanıyorum. Önümüzdeki yıllar daha sürprizli geçecek. Çünkü Kova burcundaki Plüton bizi es geçmeyecektir. Mutlaka bizi destekleyecektir. Çünkü bizim e, yönetici gezegenimiz. Bize oradan destekler verecek. Ha, kare yapacak bir şey de kalmadı Akrep Burcu'nda. Yani Plüton'un savaşacağı bir durum da yok. Sadece Uranüs'le savaşacak Boğa'da. Ee, bize yenilikler getirecek, güzellikler getirecek, sürprizler hazırlayacak. İnşallah kazançlı olacağımız bir yıllar getirecek. Ee, sevgili arkadaşlar, güzel ülkem, sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.